Merlin'in mesajlarını okumuyorum arkadaşlar. Papağan gibi aynı şey yazıyor, sonra ben papağan gibi tekrarlamış oluyorum. Hadi bakayım Merlin. Kim kazanıyormuş bu savaşı? Şuradan sonrasında haritası yüklenmiyor da bu sefer yüklenmiş herhalde, bakacağım.
Okay, here's the second one.
Birinin mesajı gelmemiş, o yes demiş, ben yatıyorum şimdi. Abi sabah mı çalışıyorsun akşam mı? Ona göre yazayım.
One more. Gotta find the last one. Almost there, Skizzo.
Ben yatıyorum şimdi.
Almost there.
Geri uyanacaksın mı? Ona göre şey yapayım. 11'de kalkıp işe gideceğim. Ha anladım. Tamamdır abi. Gececisin bu hafta. Geçen söylemiştin, unutmuşum, şimdi hatırladım. Tamam. O zaman yarın öğlen görüşürüz diyorum. İnşallah. Şurada bir bomba daha var.
Here it is. Careful, careful. Got it. That's it. Sorry, today, Skizzo.
Oo, hayırlı olsun.
Not today.
Adamlar bombayla bile tek yemiyor ya.
Nothing is going to stop.
Sağ olun, teşekkürler. Akşama kısmet İnşallah ondan gelip yatarım. Tamamdır abim.
Come on, Lieutenant. Where's that goddamn detonator?
Hadi Teğmen. Bir fünyesi nerede? Bip git, kapana kısılmaya niyetim yok.
You know, we follow orders.
Emirlere uymalıyız.
It's how it has to be. Where the fuck is it?
Gerektiğini biliyoruz, zorundayız. Nerede lan bu şey? Demiş.
Skizzo, you better let him go.
Kizo'yu da öldürme vakti. Oo mis. Lan ölmedi. Tüm milisleri temizle. Kanuncu motoruna. Kanunsuz bir motorcuya göre. Ha. Oyunun başında, daha doğrusu görevin başında Buzlu bize yeleğimizi vermişti. Bu görev tam bir kanunsuz şeye göre demişti. Ondan dolayı sanırım bize bu yeleği verdiler. Doktor ne haber? Doktor değil ama bu. Kimyager.
Yanıcı okla inşallah patlamayız burada. İnatçı bir bipsin biliyorsun değil mi dedi. Atma oyundan ya. Canlı yayını başlat. Tamam, YouTube'da tekrardan canlı yayındayız. Sonunda inşallah bitireceğiz.
Skizzo, you better let him go.
Hileleri açtım mı acaba? Her neyse. Warzone'sa Warzone'u oynayamam. FarCry Primal'da olabilir. Bakarız. Arda tekrar yayına geldi.
Weaver, get the hell out of here!
Oğlum Arda.
Go on, go! I've got some people coming out of the north
Bir saniye, şu ikisini yer değiştirmem lazım. Bir saniye. Büyük olan sağda kaldı. Hatta üst üste de koyabilirim aslında ya. Zaten arkadaki çok önemli değil artık. Heh, tamam.
gate! Go!
Minigun'um nerede benim? Skizzo. Benden öyle kurtulamayacaksın. Hepsini duydum. O tüm rapçileri öldürmüşsün. Evet, hepsini sıçan gibi boğmuşsun. Ne sandın? Altyazıyı kaçırdım. Evet, her şeyi bilmeni istiyorum. İhtiyarı öldürmek istedim. İstemedim. Onu öldürmek istemedim Dick ama bana başka bir seçenek bırakmadı. Onu yola getirmeyi denedim. Beni dinlemedi. Kim sıkıyor lan bana? Beni öldürmeyi çok istiyorsun değil mi? Buralara kadar beni takip ettiğine göre. Sara için geri döndüm. Ha? Haksız mıyım? Evet, senin kız için döndüm. Lan gene görevden çıktık ya. Ölemez füze at. Oğlum gene iptal oldu. Öldüreceğim hepsini. Tüm milisleri temizle görevi varmış. Ben de bölgeden bir şey arıyorum sandım ya.
Weaver, get the hell out of here! Go on, go! I've got some people coming out of the north gate! Go!
İnşallah bugün bitireceğim. Bismillah. Sıçan gibi boğmuşsun. Kıyak geçtin ama bahsi girelim ayrılmak kolay şeydir. Bana başka seçenek bırakmadan onu öldürmek istemedim. Onu yola getirmeye çalıştım ama beni dinlemedi.
Be real bad. Huh? Follow me all the way back here. You came back here for her.
Saray için döndün dedi.
Didn't you?
Haksız mıyım?
Oh yeah, you came back for your girl.
Kız için döndün. Sana kötü haberim var.
We end this
Skizzo, bu iş burada bitecek şimdi. Lower X Araştırma laboratuvarı. Oo. Selamünaleyküm abi. Bayağı ilerlemişsin. Tabi tabi bitireceğim.
Son of a bitch! I'm gonna kill you with my bare hands. You got that?
Tek yedim lan. Teşekkürler Kayra gelip mesaj attığın için. Dediğim gibi burada artık inşallah eğlenirsin politikası var.
I'm gonna kill you with my bare hands. You got that? No. No!
Ne ateş ediyorsun lan? Vur şunun kafasına bir tane. Burası hamle ya. Sen o kadar zombi öldürdün. Aha. Vur kafasına. F'ye basılı tut. Oley be. Bir daha. Gerek kalmamış.
You know something, Skizzo?
Biliyor musun Skizzo?
There was a time when I would have dragged you out into the shit, and I would have left you to the freaks.
Zamanında seni bir çukuruna götürüp kaçıklara bırakabilirdim.
But hey, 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 hey. I'm not gonna do that.
Ama bunu yapmayacağım.
You wanna know why?
Neden biliyor musun?
Because they would tear you.
Çünkü seni lime lime ederler.
But you know what?
Ama sorun şu ki bundan hiç keyif almazlar.
They wouldn't enjoy it.
Abi sence Ghost oyunu güzel mi? Ghost oyun derken helal be. İşte bundan keyif aldım. Haberim yok. Lan dürbünü açtım ya. Devam et. Çıkma oyundan. Bugün bu oyun beni sevmiyor herhalde. Lan yanlışlıkla canlı yayını kapattım oyundan atacak diye. İmdat ya imdat. Dur bakayım. Bakamayayım. Ne alt tab çalışmıyor.
Bugün benim bahtım kara. Ben anladım hocam. Ha, kayıt devam ediyormuş. Tamam. Kayıt devam ettiğine göre oyuna girebilirim.
Shut up! All of you! I know what's happening out there!
Geminin üstünde ne olduğunu biliyorum ama burası temiz.
Out there! Outside the Ark! But it's out there.
Güvendeyiz.
We are safe.
Buradayken bize hiçbir şey zarar veremez.
Nothing can touch us. Do you hear me? God has ordained this place. This is consecrated.
Tanrı burayı kutsadı. Burası kutsal bir alan.
We are safe in this
Burada güvendeyiz diyor. Evet hocam. En güvenli yer sende. Ben de o yüzden
place.
sana güven aşılamaya geliyorum.
Safe in this place.
Sana mutluluğu göstereceğim albay.
I don't know when or why, but I saw something.
Ne zaman ve niye bilmiyorum ama bir şey gördüm.
A month ago, maybe.
Bir ay kadar oldu. Bir şey hissettim.